Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. İlk başta kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Sizlere hatıra vlog çekiyorum. Arkadaşlar beni doğru az aşk özel alemde kırk bire gideceğiz. İnşallah kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çok sıcak. Ama bu hafta sonu da galiba denize gideceğiz. O zaman da video gelecek arkadaşlar. Hemen arabamıza, aşk kuş arabamıza binelim. Çok sıcak. Bir dakika. Allah. Evet arkadaşlar. Tamam öyle.
Mecburen.
Arkadaşlar bir daha şu şurabı sileyim. Evet arkadaşlar. Hala gidiyoruz.
Benim o bonita. Kafana göre değeceksin. Yapıyorsa bunu demek ki nasıl? Bakıyorum beyin iyice kısık. Geçen konuları yeniden ısıt. Gucci, Prada, Louis, değil hani. Artık sonra kaçma. Kafana göre değeceksin. Artık sonra kaçma. Gel yap empati. Uh, uh, uh.
Arkadaşlar bebe geldik. Buradayız arkadaşlar. Burada buradayız arkadaşlar. Koltuğum olarak lazım. İyi bak. Geldik arkadaşlar. İşte buradayız arkadaşlar. Arkadaşlar bunları aldık. Buralarda bakıyoruz da. Sıra bekliyoruz arkadaşlar. Çiçeklere bak. Evet arkadaşlar. Şöyle e, iPhone'u doldurma aldım. Şöyle işte.
Şöyle. Bakın inşallah iPhone çıkar burada. Arkadaşlar şöyle yarı yarı, yarı video çıkar çünkü köpeğini de çekeceğim. Şurada köpek görmüşüm de neyse. Arkadaşlar biz dondurmamızı yedik. E, köpeğe geçiyoruz da hafızamı bitirmemek üzere kısa kısa çekiyorum. Bu da benim yani bu da benim doğal aşkım pek annemin çantası. Şöyle göstereyim. <laughs> Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı.
Kazanamayacak olanlar arabadan insin. Beni tanımadan diyor ne kadar.
Evet arkadaşlar, D M D'ye geldik. Hediye mama aldık. Sonra kırk bire.
Yeah.
Arkadaşlar Atatürk Shop abiye geldik. Evet arkadaşlar, başka bir abiden mamasını aldık. kırk bire geçiyoruz.
Araman ateş. Araşalım ama lütfen görüntülü FaceTime. Ne açalım eski arabam yeni Anadolu İmparatoren ragat ragat. O gün gelecek ey. Seni yanımda yokken, hiç hesapta yokken.
Evet arkadaşlar, ikinci video çekeceğim. İnşallah çekmiştir.